Ee, kim var burada oğlum? Bak. Hı? <laughs> İnecek misin aşağı? İnecek misin?
Tu sais, un jour, on pourrait aller à...
Ha, ha, ha. Hadi bakayım. Yapacak bir şey yok, kaçtı. Dün denize gittiğimizde öğleden sonraydı ve hava rüzgarlı, aynı zamanda denizde dalga vardı. Bugün sabahtan dokuz buçuk on gibi gitmeyi düşünüyoruz denize. Bakalım su ve deniz nasıl olacak? Hava sanırım on beş derece civarı şu an. Yani kısa kollu dışarıya çıktım, üşümüyorum. Bir serinlik var ama. Şimdi kahvaltıya geçiyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Hı? Dışarıya mı bakıyorsun? Değerli takipçilerim, biz denize geldik. Gördüğünüz gibi kardeşler deniz keyfini yaşamaya devam ediyor. Sabah geldik çünkü sabah e, çok fazla dalga yok. Deniz e, dümdüz. Dün öğleden sonra geldiğimizde deniz kudurmuştu. Sokamadık bebeği. Şimdi abisiyle birlikte güzel bir vakit geçiriyor. Şöyle sahilden görüntü alayım. Spor yapanlar, koşanlar, bebekleriyle yürüyüş yapanlar. Arkadaşlar fırsat olursa devam videosu olarak çekiyorum videolarımı. Karşı tarafta gördüğünüz dağların orada ee, Fransa'nın en lüks villaları var. En lüks. Onlarca milyon dolara satılan villalar.
Onlardan görüntü almaya çalışacağım. En azından onların bulunduğu yere gitmeye çalışacağım. Bakalım. Ne haber? Ağlıyor mu? He? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biraz döndür. Hop. Getirme, kalsın, getirme. Dışarı çıkarsa şey olur. Biraz keyfini alsın, vücudu e, tuzlu su görsün yani. Bizde öyle derler. Nasıl derler başka bilmiyorum ama. Tuzlu su iyidir yani. Cilt için iyidir. Evet, hanım da girdi. Oh. Ben biraz önce çok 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 soğuk bulmuştum. Şimdi ayağımı sokmaya başlayınca biraz e, normale döndü gibi. Kayanın üstünde bir tane balıkçı kuşu var. Tam güneşe karşı da çekim yapıyorum. Şimdi ışık patlaması olacak. Hop, elim kaydı. Karşı tarafta bizim balkon görünüyor mu? Evet, görünüyor. Bizim balkon görünüyor. Hemen sahilin karşısında olmamız iyidir. Fakat e, tren yolu geçtiği için sahil üzerinde yolun alt kısımlarında tüneller var. O tünelleri kullanarak geçiş yapıyoruz sahile. Evet. Bizim ufaklık küçük bir deniz keyfinin ardından zaten uykusu da vardı. Şimdi uyuma moduna geçiyor. Üzerini değiştirdik. Cicilerini giydirdik. Şimdi güzelce uyuyacak benim oğlum. Değil mi? Bakalım. Arkadaşlar, maalesef Eva'nın ateşi düşmedi. Ee, hanım otoparka indi. Ben arabanın anahtarını unutmuşum. Şimdi odaya gidip arabanın anahtarını alacağım.
Cinquième étage.
Ondan sonra
Ouverture des portes.
yakında bir yerde doktor varmış. Kabine medikal, oraya götüreceğim. Bakalım.
Arkadaşlar bulduk bir yer. Ama içeride bayağı bir sıra var. Bakalım ne kadar sürecek. Alışık olmadığımız için tabii ee, yanımıza maske almayı unutmuşum. Arabadan onları aldım. Şimdi gidiyoruz bakalım. Burası giriş. Diğer taraftan Maison Medikal tedavisini yaptıralım. Görüşürüz. Arkadaşlar çıktık doktordan. Eva'nın kulağında problem var. Onun için damla verdi, antibiyotik verdi, ateş düşürücümüz var. Bakalım sonuç olarak ne olacak? Tedavisine başlıyoruz. Bakalım. Şimdi de markete geldik alışverişe. Burada çok uzun çekim yapamayacağım çünkü uyarırlar çekim yapmayın diye. Burada anneanneyi bekliyoruz. O da yürüyerek mi gelecek bilmiyorum ama gelecek. O da alışveriş yapacak. Ağır bir şeyleri varsa arabayla evine bırakacağız. Oradan da biz geçeceğiz. Şimdi ufak tefek şeyler alıyoruz biz de. Tabii ki tatilde olduğumuz için dolap doldurmuyoruz yani. Böyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir mayışmış durumda. Üstü çıplak da şimdi bir tişört koyduk. Sadece altında şey var. Bebek bezi var. Alt tarafı giydirmedik. Evet. Evan, canlandın mı biraz sen? Alkışla. Hadi şap şap yap. Hep alkışla. Hadi. Oradan düşersin oğlum. Alkışla. Aldık onu. Hadi bakayım. O nasıl oluyor? Dönüyor bak bu. He.
Ne oldu? Tamam, yerde de oynayabilirsin ha. Vurma onu, vurma. E baba göstersin mi sana nasıl oluyor bu? Ben de çok anlamıyorum ama bak. Bak altında ışık yanıyor, gördün mü bak? Giderken. Bak. Gördün mü?